Şimdi bir gün önceden kalma makarnamızı atmıyoruz. Hatta ertesi güne onu daha lezzetli bir hale getiriyoruz. Nasıl? Hemen başlayalım. Burada malzemelerimi keserken diğer taraftan da makarnam için tavamı hazırladım tavamı. Hiç yağ koymaya gerek yok. Olduğu gibi atıyorum. Ve ara ara karıştırarak, tabii ki çok kısık ateşte ısıtıyorum. Ve malzememi kesmeye devam ediyorum. Zaten malzeme bu kadar. Şimdi malzemeyi kestikten sonra hemen şöyle hafiften kızartmak için malzememi de, zaten sucuklu sosisli bunlar biliyorsunuz çabuk pişen ürünler. Hemen kenarına attım. iki dakika kadar hemen onları kızartıp karma çorman edeceğim. Şimdi sucuğum da sosisim de tam kıvamına geldi. Gördüğünüz üzere makarnam, makarnam da rahat açılıyor. O da tam kıvamına geldi. Şimdi hepsini iç içe geçirebilirim. Maksat görüntü olsun. Ufak da lezzet katsın. Kaşarını böyle üstünde eritirim aynı sıcakta. Siz isterseniz kaşarı biraz da arttırabilirsiniz. Harika da olur. Hemen servise geçiyorum. Bir güzel işin daha sonuna geldim. Yapacak olanlara şimdiden afiyet olsun. Sırf bu tarifle makarnayı ikinci güne bırakıp öyle yiyeceksiniz. Bilginiz olsun. Tabii onun üstüne boş bırakmıyorum. Hemen ketçapımı da döktüğüm zaman kralların, kraliçelerin, prenseslerin ağızlarına layık. Muhakkak deneyin, afiyet olsun.